Geçen sezon başında sessiz sedasız Fenerbahçe'ye transfer olan Miguel Crespo şu anda transferin en büyük gözdelerinden birisi. Vitor Pereira döneminde müthiş bir çıkış yakalayan Portekizli yıldız, Komutan Jesus'un teknik direktörlük koltuğuna oturmasından sonra daha da üstüne koydu. Şu anda takımın en kilit oyuncularından biri olan Crespo, Avrupa'nın dev kulüplerini de peşine takmış durumda. Son dönemde ismi İspanyol ekibi Atletico Madrid'de de anılan yıldız futbolcunun talipleri giderek artıyor. Alınan bilgilere göre son olarak İtalyan devi Inter'de Crespo'yu yakından takibe aldı. Çizme ekibinin yetkililerinin yaklaşık bir buçuk aydır yıldız futbolcunun tüm maçlarını gözlem altına aldığı öğrenildi. Ligde cumartesi günü oynanacak olan kritik maç Başakşehir karşılaşması için de bir gözlemcinin İstanbul'a geleceği belirtildi. Crespo'yu canlı izleyecek yetkilinin vereceği rapor transferde belirleyici olacak. Umarız beğenmezler. Alınan bilgilere göre Fenerbahçe yönetimi takım için kilit bir isim olan Portekizli futbolcuyu ara transfer döneminde kesinlikle bırakmak istemiyor. Sarı lacivertlilerin ancak sezon sonunda yapılacak tekliflere açık olacağı ve minimum on beş milyon euroluk bonservis bedeli belirleneceği gelen bilgiler arasında. Bu arada otuz gün sonra başlayacak Dünya Kupası'nda olmak isteyen Crespo'nun milli takım yetkilileri tarafından son bir aydır yakından takip edildiği öğrenildi. Portekiz için görev yapmanın kendisi için güzel bir hayal olduğunu her fırsatta dile getiren yirmi altı yaşındaki Duvar, Portekiz'de oldukça iyi seviyede oyuncular var. Tabii ki onlarla aynı takımda olmak güzel bir hayal. Bunun için elimden geleni yapıyorum dedi. Kesinlikle de o formayı, Portekiz milli takımı formasını da sonuna kadar hak ediyorsun Crespo.